Merhaba, hoş geldiniz. Evrensel İmaj Hazırlama video serimizin ikinci yedekleme aşaması olan kısmına geçiyoruz. Bu kısımda Dism adlı programdan yararlanacağız. Tarayıcımızı açtık. Tarayıcımıza Dism artı artı şeklinde yazıp arama yapıyoruz. Ve çıkan şu C H U M sitesine, adresine tıklıyoruz. Burada bu şekilde bir sayfa karşımıza geliyor. Yeni sürüm diyor. Download Dism olana tıkladık ve dosyayı kaydedelim bilgisayarımıza. Küçük bir dosya normalde. Dosyayı C sürücüsüne indirdi ama biz C sürücüsünden alalım çünkü C'nin yedeğini alacağız. Dosyayı D'ye atalım. Ben daha önce indirmiştim onu. Sileyim, yeni dosyayı kullanayım. WinRAR kuruluydu zaten. Klasöre ayıkla diyelim. Dosya adını kısaltalım şöyle. Programımız bu. Programın içine girdik. Sistemimiz altmış dört bit olması sebebiyle altmış dört bit olanını kullanacağız. Eğer otuz iki bit bir sistem kurduysanız otuz iki biti e, kullanmanız gerekiyor. Şu an ben bütün işlemleri yine sanal makineye kurmuş olduğumuz Windows on üzerinden yapıyorum. Dism programının üzerine altmış dört olan üzerine tıkladık. Onaylıyoruz. Karşımıza bu şekilde Dism'in arayüzü geldi. Önce bir disk temizleme yapalım. Tıpkı Clonezilla'da yaptığımız yedeklemeden önce bir disk temizleme yapmıştık. Şuradaki bütün seçenekleri seçelim. Şu an bu benim imajımın içinde herhangi bir driver yüklü olmadığı için buradaki bütün seçenekleri işaretleyip tarama yaptıracağım. Ve gereksiz olarak gördüğü bütün dosyaları temizlemesini isteyeceğim. Tara dedim. Ayrıntılı uzun bir tarama yapacak. Biz yine bu tarama yaparken şuradan C sürücümüzün boyutuna bakalım. on sekiz nokta altı gigabaytlık bir boş yerimiz varmış bizim C sürücüsünde. yirmi dokuz nokta altı dolu yerimiz var. Bakalım bu taramanın ardından kaç gigabayt ya da kaç megabaytlık bir boş yer daha çıkartacak bize. Onu göreceğiz. Tarama bitti. Şurada gereksiz olarak gördüğü dosyaları, ön bellek dosyalarını vesaire bize gösteriyor. Şurada iki yetmiş üç diyor ama bunun tamamını her zaman temizleyemiyor. Biz temizle diyelim, başlatalım. Bize uyarı verecek. Geri dönüşüm kutusundaki dosyalar vesaire alınamayacak şekilde geri silinecek diyor. Tamam diyelim, hepsini silsin. Şu kısımda ilerlemeyi gösteriyor bize. Yine burada yüzdelik şekilde hangi aşamadaysa o aşamanın ilerlemelerini gösteriyor. Bilgisayarınızın özelliğine göre, sanal makineye verdiğiniz donanım özelliklerine göre buradaki sürede yine azalır ya da artar, değişiklik gösterir. Gezgin yeniden başlayacak diyor. Ben, tamam diyelim buna.
dokuz yüz on megabayt bir yer boşalttı. Şunu temizlemedi. Bunu her zaman temizlemiyor. Onun sebebini ben de anlamış değilim. Bakalım şimdi durumumuz ne? Evet, on dokuz nokta dört gigabayt diyor. yirmi sekiz nokta yedi, dokuz yüz megabaytlık bir yeri bize boşaltmış oldu. Bu Dism programıyla başka neler yapabiliriz? Şöyle bir göz atalım. Yine Windows'un açılışta başlayan programlarını e, buradan görmek mümkün. Devre dışı bırakmak mümkün şu alt kısımda. Windows uygulamaları e, Revolution'lerle, yani şu programla kaldırabileceğimiz uygulamaların bir kısmını yine buradan da görüyoruz. Sistem iyileştirici diyor. Burada e, Windows'un ayrıntılı ayarlarını tek tek inceleyip görebilirsiniz. Örneğin başlatma Windows, Windows mağazaları üzerinde dosyalar ilişkili e, uygulama aramasını devre dışı bırakma vesaire. Windows'un birçok özelliğini buradan devre dışı bırakabilir ya da artırabilirsiniz. Buraları tek tek inceleyip burada gözünüze çarpan değişiklikleri, bilgisayarınızda iyi olabileceğini, verimli kullanmanızı sağlayabilecek birçok özelliği buradan eklemeniz ya da var olan Windows'un özelliklerini tek tek devre dışı bırakmanız mümkün. Şu sistem iyileştirme kısmını inceleyip buradan gerekli değişiklikleri de yapabilirsiniz. Biz geliyoruz asıl bu programla yedek alma kısmımıza. Programımızda bu disk temizlemede gerekli temizliklerimizi yaptık. Ardından dosya kısmına geliyoruz. Kalıbı farklı kaydet diyoruz. Kalıbı farklı kaydet diyoruz. Sistemimizi görüyor burada. Windows on Pro. Göz at diyoruz. Kaydedeceğimiz yeri gösteriyor. Şurada bakın uzantıları göstermiyor. Bize uzantıları göstermesi bizim için önemli. Çünkü I S O dosyasının içine atacağımız dosyanın uzantısının E S D olması gerekiyor. O sebeple denetim masasına geliyoruz. Dosya gezgini, görünüm, bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçeneğindeki tiki kaldırıp tamam diyoruz. Şimdi tekrar disime geldiğimizde bakın bize uzantıları gösteriyor. Vim, işte e, hızlısı, yavaşı. Biz geri yükleme olanı E S D'yi seçeceğiz ve dosyamızın adına install yazacağız. Bu dosyamızı da flash bellek takıp sanal, sanal makineye flash belleğe de alabilirsiniz ama işlemi uzatır. O sebeple bu sanal makinenin yerel disk D'sine kaydedelim. Kaydet dedik. Ee, tekrar bu ekran geldi. Tamam dedik. Şu an Şurada ilerlemeyi gösteriyor bize. Alt kısımda da şu an hangi dosyayı tarıyor, o dosyayı yedeklemeye çalışıyor. Bize onu gösteriyor. Bu programda dikkat etmeniz gereken, bu program tıpkı bir virüs programı gibi tarama yapıyor. Eğer siz bu imajın içinde crack kullandıysanız, e, virüslü bir şekilde bir dosya girdiyse yedek almıyor. Yedekleme hata veriyor. Hata verdiği yeri de size gösteriyor. Yani bu sanal makineyi kurduğunuzda eğer bu programla, Dism'le yedekleme yapacaksanız sanal makinenin içinde crack programlarını kullanmayın. Crackli programları kullanmayın. Crackli programları kullanmanız durumunda bu Dism'le yedek alamazsınız. Yedeğiniz hata verir. Bu yedekleme işlemi bilgisayarın özelliğine göre bazen beş altı saat kadar sürebiliyor. Yani altı saati geçtiği dönemlere de denk geldim ben. O sebeple bilgisayarı açık bırakın. Ee, ana bilgisayarınızın eğer dizüstü bilgisayarsa ya da masaüstü bilgisayarıysa e, uyku moduna geçmeyeceğinden emin olun. Pil simgesine tıklayıp ya da denetim masasından güç seçeneklerine tıklayıp şurada bilgisayarınızın uyku düzenli, bilgisayar uyku moduna geçme, e, pilde ve prizde hiçbir zaman şeklinde işaretleyin. E, mesela ekranı kapatabilir. on beş dakika sonra ekranı kapatsın. Sıkıntı değil ama bilgisayar uyku moduna almasın ya da kapatmasın. Buraları, şu iki seçeneği hiçbir zaman olarak işaretleyin ki siz bilgisayarın başından kalktığınızda e, bilgisayarınız kapanıp bu işlemi yarıda bırakmasın. En önemli dikkat etmeniz gereken yer burası. Dediğim gibi beş altı saate kadar bunun sürebilme ihtimali var. Dism programı yedek alma işlemini bitirdi. E, install E S D dosyamızın boyutu baktığımız zaman yedi nokta on bir gigabaytlık bir I S O dosyasının E S D'sini bize e, hazırlamış oldu. bir buçuk saat kadar sürdü. bir buçuk saat kadar sürmesinin sebebi sanal makineye vermiş olduğum belleğin de etkisi olabilir. sekiz gigabayt bellek vermiştim. i yedi altı bin yedi yüz işlemci bilgilerini görüyorsunuz. E, bu bilgilerin etkisi olduğunu düşünüyorum kısa sürmesinde. Dism programının güncellemesinin de bunda etkisi olabilir. Yani beklediğimden hayli kısa sürdü yedek alma işlemi. Bu yine sizin bilgisayarınızın donanımına göre bu süre değişecektir. Bilgisayarımıza bir flash bellek takıp aygıtlar kısmına gelelim. U S B'den e, taktığımız flash belleğin markası çıkar burada büyük ihtimal. Benim flash belleğin markası SanDisk, o sebeple burada bu çıkıyor. Tıkladım. Bunu sanal makinama ekledim.
Gördüğümüz gibi çıktı. on bir nokta yedi gigabayt boş yerim varmış. Install E S D dosyasını kopyalayıp buraya atacağım. Kopyalama işlemi yapın. Olur da, ıı, sıkıntı çıkarsa dosyanızın, ıı, orijinali orada dursun. Kesme işlemi yaparsanız oradaki dosya kopyalamanın yarıda, taşımanın yarıda kesilmesi gibi durumlarda, e, ana dosya zarar görebilir. Tekrardan yedek alma işlemiyle uğraşırsınız. Onun için kopyalama işlemi yapın. E, işlemin tam olarak başarılı olduğunu düşündüğünüzde geri dönüp buradaki dosyayı silersiniz. Sanal makineden install E S D dosyamız kopyalanmaya devam ederken biz bir sonraki aşamaya geçelim. Arama motorumuza Windows on yazalım. Microsoft'un resmi sitesine Windows on disk görüntüleyici I S O. Burada ilk sıradaki güncelleme değil, Windows onu bilgisayarınıza yüklemeyi istiyorsunuz seçeneğinin altındaki aracı şimdi indirin butonuna basalım ve şu dosyamızı alalım. Dosyamız indiğinde dosyamızı açalım. Lisans koşullarını kabul edelim. Burada başka bilgisayara yükleme medyası seçeneğini seçiyoruz. İleri diyoruz. Şu bilgisayar için örülen seçenekleri kaldıralım işaretimizi. Hazırladığınız sanal makinede çalıştığınız sistem otuz iki bit ise otuz iki biti, altmış dört bit ise altmış dört biti işaretleyin buradan. Her ikisi demeyin. Bizim çalıştığımız sistem altmış dört bitti ve altmış dört biti işaretliyorum. İleri dedik. U S B sürücüye yazdırmayı değil I S O dosyasını seçiyoruz. Bilgisayarımızda bu I S O dosyasını kaydedeceğimiz yeri seçip şu Windows I S O'suna da tarihli bir isim verebilirsiniz karışmaması için. yirmi dokuz Ocak diye ve kaydet diyoruz. Bu dosyanın bilgisayarımıza inmesini bekleyeceğiz. İnternet bağlantınızın durumuna göre bu dosya iner. Windows on I S O dosyamız indi. Dosyamızın boyutuna baktığımızda dört nokta yirmi sekiz gigabaytlık bir I S O dosyamız var. Orijinal Windows on I S O dosyası bu. Dosyamızın üzerine sağ tıklayıp birlikte aç diyerek daha önceden e, Ultra I S O ya da Power I S O hangisini kullandıysanız o programla açıyoruz. Burada Sources klasörü içine gelip boyuta göre sıralama yapalım. Evet, install nokta E S D bu dosyayı siliyoruz. Evet diyoruz. Burada farklı kaydet seçeneğini kullanabilirsiniz. Eğer I S O dosyasının bir kopyasını almadıysanız farklı kaydet, kaydet seçeneğiyle I S O dosyanızı uygun bir yere kaydedebilirsiniz. Ben direkt kaydet diyorum. E S D'yi sildiğimde dosya boyutu ne olacak? Onu görmek istiyorum.
E S D'yi sildiğimizde dosya boyutumuz dört yüz yirmi sekizden altı yüz otuz altı megabayta düştü. Şimdi Sources klasörünün içine E S D dosyamızı sürükleyip bırakıyoruz. Ve burada az önce de dediğim gibi farklı kaydet seçeneğini de kullanabilirsiniz. Direkt kaydet seçeneğini de kullanabilirsiniz. Burada şuna dikkat edin. Bu dosyamız şu an bizim, e, sekiz gigabayt civarı bir dosya olacak. Bilgisayarınızın bu işlem yaptığınız sürücüsünde, ben D sürücümde işlem yapıyorum. Burada en az sekiz gigabaytlık boşluk olmasına dikkat edin. Çünkü dosya, e, kayıt işlemi yapmadan önce burada bir geçici dosya oluşturacak. O geçici dosyanın boyutu da sekiz gigabaytı buluyor. O sebeple muhakkak işlem yaptığınız diskinizde sekiz gigabayt gibi, e, ya da I S O dosyanızın boyutu ne olarak ortaya çıkacaksa şu alt kısımda yazıyor. O kadar boşluk olmasına dikkat edin. Kaydet diyorum ve işlemin bitmesini bekliyorum. Bu işlemde diskinizin durumuna göre değişir. Benim disk S S D olduğu için hızlı sürüyor. Bunu ben S S D olmayan bir diskte yapsam dört dakika kadar sürdüğü oluyor bu işlemin. Dosyamız kaydetti. Yeni I S O dosyamızın boyutuna bakalım. yedi nokta yetmiş üç gigabaytlık bir I S O dosyası meydana geldi bize. Bu orijinal Windows, ıı, I S O dosyasının üzerinde değişiklik yaparak oluşturduğumuz bizim programlı Windows I S O dosyamız oldu. I S O dosyamızı bir test edelim. Sanal makineyi kullanalım yine bu amaçla. Sanal makinenin ayarlarına girdik. Depolama alanında şurada mevcut, ıı, I S O dosyasını değiştireceğiz. Benim D sürücümde şuradaydı. Seçiyorum. Tamam diyorum. Sanal makinemizi başlatıyoruz. Sanal makinenin başlangıcında yine F on iki tuşuna basacağız BIOS'una girebilmek için. F on ikiye bastık. C'ye basıp C D'den devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi C D'den başlamak için bir tuşa basma uyarısı verdi. Ben bir tuşa bastım. Normal Windows format atma işlemi nasılsa bu I S O dosyasında biz aynı şekilde, e, o adımları uyguluyoruz. Daha sonraki bir videoda vakit olursa bu aşamaları da, yani bu I S O dosyalarıyla hem Clonezilla ile hem de Windows, e, temelli hazırladığımız I S O dosyasıyla format atma işlemlerini göstereceğim. Evrensel imaj hazırlama video serimiz bu videoyla sonlanmış oluyor. Bu konuyla ilgili bir video daha çekeceğim. O videoda bu hazırlamış olduğum videolarda gözden kaçan yerler varsa onlardan bahsedeceğim. Ee, bir de kullandığımız Clonezilla yedekleme sistemi ile Dism yedekleme sistemi arasındaki farklılıkları, benzerlikleri, avantajlar ve dezavantajlar gibi konulardan bahsedeceğim. Ee, İçerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.